Merhabalar.
Merhabalar.
Hayatımız boyunca bir şeylerin peşinden gideriz. Hayatımıza birilerini alır, birilerini de çıkartırız. Doğal olarak biz de birilerinin hayatına girer ve birilerinin de hayatlarından çıkarız. Her bir temas bir deneyim olur. Bazen yıkar, bazen vazgeçer ve yeniden bir şeylere tutunur, yeniden başlarız. Bazen de hayat bize ağır bedeller ödetir. Aslında bunu biz düşünürüz. Yoksa hayatın bizimle alıp veremediği yoktur. Hepsi bizim büyük bir farkındalık ile yeniden doğmamız içindir. Bir kere daha, bir kere daha. Bu sebeple bazı acılar öldürmez ama sonrasında yepyeni bir beni doğurur. İşte doğan kişi ile ölen kişi artık aynı kişiler değildir. Doğan küllerinden doğmuştur. yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Balık burcunun on beşinci derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. on beş dereceler önemlidir. Bir burcun en üst oktavını sergiler. Yani etki en yüksek dereceden gelir. Bırakmadığımız, bırakamadığımız ne var ise bu tutulma bunun farkındalığını algılayabilecek düzeyde ki çoğunlukla olumsuzluk olarak adledeceksiniz. Ancak biri gitmeden yeni birine yer açamazsınız. Bu kararı sizin için ilahi sistem verecek. O zaman direnmek ve direnç göstermek yerine bir de böyle bakmayı deneyebiliriz. Kalpten kopuşları çok fazla gözlemleyebiliriz. Mış gibi ilişkilerde bir yol ayrımı kendini gösterebilir. Rahatım, düzenim bozulmasın dediğiniz için devam eden ilişkiler bu tutulma ile ayrılacaklar. Umarım her bir ayrılık yeni bir farkındalık ile yeni bir sen doğurur. Bu tutulma Anka ve Achenar birbirine çok yakın iki noktada olan sabit yıldızların üzerinde gerçekleşecek. Burası on dört, on beş ve on altı derecelerde Balık burcunun derecelerinde etkilerini gösterir. Doğal olarak bu derecelere yakın beş derece öncesi veya sonrasında bir gezegen Güneş ve Ay doğum haritanızda yerleşimde ise bu tutulmadan yüksek etki almanız söz konusu olacaktır. Burç bazında ise Yay, Balık, Başak ve İkizler burçları etkilerin yoğunluğunda öne çıkıyor ve bunlara Koç burcunu da ekleyebilirim.
Tutulma anı haritasında Boğa burcu yükseliyor ve yöneticisine de kare açı sergiliyor. O zaman bu tutulmanın göründüğünün arkasında ayrı bir zorluk da barındığını gözlemleyeceğiz.
iki bin yirmi beş yılının e, bence en güçlü ve en zorlu dönemine girdik. Özellikle Eylül ayında gerçekleşecek olan, yedi Eylül'de gerçekleşecek olan tutulma, ay tutulması ve hemen akabinde gerçekleşecek olan güneş tutulması aslında hem ülkemiz açısından hem dünya açısından çok büyük kökten değişimleri anlatıyor. Balık burcunun on beş derecesi tamamen Balık burcu ile ilgilidir aslında. Bütün enerji Balık burcunun enerjisidir. Bundan en çok balık burçları elbette etkilenecekler. Ee, ve aynı zamanda Balık burcunun on beş derecesi Neptünyen bir derecedir. Birazcık daha spiritüel bir derecedir. Daha hayallerle, daha yanılsamalarla, daha sınırlarla, sınırları öğrenmeyle, belki gerçeklik algımızın farkına varmayla, yanıldığımız, hayalini kurduğumuz ya da öylemiş gibi inandığımız şeylerin ya da e, ön yargıda bulunduğumuz ve sıkı sıkıya tutunduğumuz birçok kavramın değişmeye başladığı derecedir aslında on beş derece. Bu yüzden önemlidir. Kraliyet derecesi tamamen balık burcu ile ilgili. Bu tutulmadan en çok sanırım balık burçları etkilenecek. Çünkü baskın bir balık enerjisi olacak. Balık burcu dediğimiz zaman salgın hastalıklar, sınırlar, denizler, okyanuslar, bunlar e, aklımıza gelecek. Aynı zamanda balık burcu ayaklarla ilgili bir burçtur. Özellikle tutulma haftasında kronik olarak bacaklarla, ayaklarla ilgili problemleriniz varsa ekstra dikkat etmenizi öneririm. Aynı zamanda e, hem tutulmanın olduğu derece hem de ke- burcun kendisi, balık burcu manevi derinleşmeyle, anlayışla alakalıdır. Bazı fırsatlar gelecektir. Maddi, manevi bazı imkanlar, korumalar, özellikle manevi anlamda derinleşme, belirli farkındalıkları yakalamak gibi bir takım fırsatlar çıkacaktır. Özellikle kişisel doğum haritanızda güneşiniz e, Başak ya da yükseleniniz Başak, Yay, İkizler burçları ise e, buradan çok daha baskın etkiler alacak, alacağınızı anlatıyor zaten. Ama özellikle on ile yirmi derece aralarındaysa bu yükselen burcunuz ya da güneşiniz e, bu derecelerdeyse tutulmadan oldukça kadersel etkiler alacağınızı anlatıyor. Ay tutulmaları gelecekle alakalıdır, gelecek yaşamlarınızla alakalıdır. Bunlarla ilgili belirli bir yaşamdan e, alınmış ya da belirli bir yaşamdan yansıyan anıları, hatıraları hatırlatır size burada. E, ay tutulmaları bir döngüyü bitiren tutulmalardır genellikle ama Akabinde başlayacak bir döngünün işaretçisi olarak görülür. Tutulmalar sezonuna girdiğimizden beri aslında Neptün ve Satürn'ün, bunu diğer videomuzda çok açıkça söylemiştim. Neptün'ün ilk retroya girmesiyle başlayan olaylar her ne olacaksa fragman olacak demiştim. Şu an hala Neptün retroda ve biz hala bir takım dünya global bazda ülkemiz açısından çok e, hızlı ve çok değişken ve çok sarsıcı olaylar yaşıyoruz. Bu tutulmada tam olarak özellikle ay tutulmasında ve arkasından gelecek çok güçlü olan güneş tutulmasında yaşayacağımız, dünya olarak gözlemleyeceğimiz, kişisel hayatlarımızda deneyimleyeceğimiz e, olayları bir şöyle sadece Haziran sonu Temmuz'dan Ağustos'a kadarki dönemi şöyle ufacık bir gözlemleyin. Çünkü bunların daha yüksek oktavlarını deneyimleyeceğiz. Aynı tutulma iki bin altı yılında gerçekleşti aynı derecede. Bu tarihte neler olduğunu hayatınızı sorgulayabilirsiniz. Neler deneyimlediniz? Tabii ki yönetici gezegen aynı konumda değildi, harita aynı değildi ama e, tam olarak en azından buna yatkın bir takım şeyler deneyimleyeceğimizi anlatır. E, bu tutulma senin de dediğin gibi Anka yıldızı ile Anker yıldızı ile birleşiyor. Bu çok güçlü bir yıldız aslında. Yani en parlak e, yıldızlardan bir tanesi. Venüs ve Jüpiter karakterinde bir yıldız. Mitolojik olarak yolda olmak, e, yolun sonunda olmak ve o yolun sonunda yeniden doğmak, kendini ateşe vermek, yakmak ve sıfırdan bir şeyleri başlatmakla ilgilidir. Yepyeni bir doğumu anlatır. Burada bir takım bitişler yaşayacağız. Bence dünya ve Türkiye için her şey değişecek. Yani bildiğimiz tüm sistemler değişecek. Birçok ülke, birçok e, kıta, e, birçoğumuzun hayatı kişisel bazda küllerinden yeniden doğuşu yaşayacağız, deneyimleyeceğiz. Bu elbette zorlu bir süreç olacak ama bu sürecin sonunda daha güçlü, daha farklı bir sen, daha farklı bir yönetim, daha farklı bir ülke olarak çıkacağımızı düşünüyorum. Sadece bizim ülkemiz için geçerli değil, bu birçok ülke bunu deneyimleyecek diye düşünüyorum. Sen neler eklemek istersin?
Evet Evren, gerçekten zorlu bir tutulma. Bazı ülkelerin iç politikalarında karışıklıkları, iç savaşları görebiliriz. Ayrıca bazı ülkelere dışarıdan askeri müdahalelerin yapılması da gündeme gelebilir gibi görünüyor. Yani ortadaki kaotik durumun şiddetlenerek artması söz konusu gibi görünüyor. E, ülkemiz haritasında da M C noktasında gerçekleşecek bu tutulma. Aynen dediğin gibi aslında iki bin altı yılının Eylül ayındaki tutulma ile de benzer özellikler taşıyor. O dönemde gerçekleşen olaylara biraz hatırlarsak, bakarsak O dönemin siyaset ve askeri platformundaki hareketliliğin çok fazla olduğunu görebiliriz. Şimdi bu tutulma bizim ülkemize ne getirebilir? M C noktasında bir tutulma siyasette rollerin değişebileceğini gösteriyor. Özellikle yönetici pozisyonundaki siyasi liderlerin yer değiştirebileceğini, yani parti başkanlarının da değişiklikler, seçim süreci konusunda erken seçim takviminin açıklanması, anayasal bazı değişikliklere gidilmesi ki belki seçim sürecinin yollarını açabilecek şekilde olabilir. Ayrıca bazı politikacıların vefat haberlerini duyabiliriz ve gözlemleyebiliriz. Kasım ayının önemli bir ay olacağını düşünüyorum ben bu yıl. Kasım ayında ülkemiz için büyük hareketlilikleri gözlemleyebiliriz. Ve şunu da belirtmek, aslında hatırlatmak isterim. Ülkemiz büyük bir virajın eşiğinde. Çünkü ay düğümlerinin ters kavuşumları zorluklarla geçer ve ülkemiz içinde önümüzdeki altı ay epey zorlu geçecek gibi görünüyor. Tabii bu süreç az önce dediğim gibi birileri gitmeli ki hayatımızdan yeni birilerine yol açılsın. Bu tutulmalar önümüzdeki on sekiz yıl sürecek yeni dönemin kapılarını da açıyor olacak.
Ülkemiz için e, senin de söylediğin gibi onuncu evde gerçekleşiyor bu. Bu direkt olarak hükümetle ilgilidir, liderleri anlatır. Burada otoriteyi gösterir. Ay tutulması olduğunda aslında ne olur? Ayın ışığı ve güneşin ışığı, yani ışıklar sönmeye başlar. Ve bu Türkiye'nin onuncu evinde oluyorsa burada bir takım yönetimsel değişikliklerin olacağını, belki yönetimde bulunan güçlü liderlerin kayıplarının yaşanacağını, belki bu liderlerin daha önce yaptıkları ya da aksettirdikleri gibi olmadığım bir şeyleri fark edebiliriz. Burada köklü bir takım değişimler gidebilir. Ayrıca anayasayla ilgili büyük değişimlerin söz konusu olacağını düşünüyorum. Ülkemiz açısından özellikle bu e, önümüzdeki altı aylık süreçte Mart, e, Nisan, Mayıs döneminde çok etkin olacaktır. Toplumsal olarak bunları gözlemleyeceğiz altı aylık süreçte. E, ve aynı zamanda Venüs'ün buradaki pozisyonu çok dikkatimi çekti. Çünkü Venüs Türkiye'nin ikinci evine düşüyor ve e, Düpe yıldızı ile kavuşumda. E, Düpe yıldızı çok gösterişli bir yıldızdır. E, şaşalı bir yıldızdır ama içi birazcık boştur. Yani yıkım getirir Düpe'nin. E, benim pek sevmediğim bir yıldızdır. E, bunu öğrencilerim bilirler. E, hiç sevmem o yıldızı. E, çünkü zorlar. Şimdi Düpe ile kavuşumlu bir Venüs ülkenin ikinci evine düşüyorsa burada ekonomik olarak çok ciddi bir takım olaylar yaşayacağımızı anlatıyor. E, büyük skandallar olabilir. Özellikle ekonomide yöneticilik yapan ya da E, güçlü pozisyonda bulunan insanların e, bir takım skandallarını duyabiliriz. Venüs Aslan Burcu'nda aynı zamanda sanatçıları da anlatır, sanatı da anlatır. Burada bir takım sanatçılarla ilgili skandal olaylar duyabiliriz önümüzdeki altı aylık süreçte ama ekonomik olarak gerçekten çok büyük bir sıkıntılı dönemin eşiğindeyiz. E, oldukça zorlanacağımız bir dönemi anlatıyor. Dünya açısından da birazcık değerlendirirsek, şimdi bu tutulma Pasifik'te çok e, iz düşümü var. Yani yine bu tutulmanın iz düşümü Pasifik'ten direkt olarak görülecek. Pasifik ülkelerinde çok büyük bir olayın olacağını düşünüyorum. Yani Endonezya, Filipinler, Japonya, belki Tayvan, Asya ülkelerinin o alanda çok büyük bir olayın olacağını düşünüyorum. Çok ciddi yer sarsıntılarının, volkanik patlamaların olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten zorlayıcı bir tutulma bu. Ki on beş derece balık zaten direkt Neptünyen bir derece olduğu için denizlerle ilgili, tsunamilerle ilgili, çok büyük denizde yaşanacak bir takım olaylarla ilgili olayları anlatıyor. Aynı zamanda bizim ülkemizin kıyıları için de geçerli bu. Ee, belki kıyılarımızda bazı gemi kazalarını duyacağız. Belki bot batmalarını duyacağız. Balık burcu birazcık mültecilerle alakalıdır. Göçle alakalıdır. Belki göç eden insanların zorlanacağı, denizde bir takım tatsız durumların yaşanacağını da anlatıyor. Tutulma haritasından birkaç ülkeye baktım. Gündemimizde çok olan ülkelerden bir tanesi. Bu tutulma Rusya için zorlu bir dönemi işaret ediyor aslında. Çünkü Rusya'nın ve Ukrayna'nın bazı, özellikle Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan tutulma aslında daha fazla etkileyecektir ama burada bir takım başlangıçlar olacaktır. Zelenski'nin çok zor durumda olacağını düşünüyorum. Yani belki burada kendi konumuyla ilgili bazı problemler olabilir ya da sağlığıyla ilgili problemler olabilir. Bir takım yıkım potansiyeli barındıran bazı açıları var. Ukrayna ve Rusya savaşında tatsız durumlar olabilir. İsrail için baktığımızda, İsrail-İran arasındaki e, olaya baktığımızda muhtemelen bu tutulmadan sonraki altı aylık süreçte ben Netanyahu'nun uluslararası mahkemede ciddi olarak, çünkü burası e, onun haritasında alan, e, etki alan yerler, yasal sorunlar, mahkeme süreçlerinin çok ciddi anlamda etkileneceğini anlatıyor. Bunları gözlemleyeceğiz biz altı aylık süreçte. E, Amerika için de zorlanacak bir tutulma. Orada da Trump'ın bir takım zorluklar yaşayacağını düşünüyorum. İran için ise bu tutulma birazcık zor olacak. Çünkü sekizinci evlerinde gerçekleşecek tutulma. Bu onlar için zor. Kötü bir yerde gerçekleşecek. Bu varoluşsal dönüşümle ilgili olan bir şeyi anlatıyor. Onlar için oldukça zorlayacak bir tutulma olacak. Yani hem içte halkın bir takım olaylara çok ciddi tepkileri olabilir ya da ulusal kimliklerini ellerinde tutabilmek için e, sivillerle devlet arasında problem çıkabilir ya da İran'ın yine tekrar Amerika ya da İsrail'le girişeceği bir takım zorlu süreçlerin halk tarafından büyük protestolara dönüşeceğini düşünüyorum. Bunun dışında neler ekleyebiliriz? Ülkemiz açısından tekrar şöyle bir baktığımızda depremsellik muhtemelen Aralık, Kasım, Aralık gibi söz konusu olabilir. Ülkemiz açısından özellikle Kuzey Anadolu fay hattı e, burada sıkıntılı bir e, noktayı işaret ediyor. Yeni vergiler gelecektir. Yeni yasal zorunluluklar gelecektir. Hatta birçoğumuzun çok büyük tepkiler göstereceği yeni vergiler, yeni düzenlemeler gerçekleşecek burada. Bankacılık sistemi ile ilgili e, özellikle köklü bankaların, yani çok eski bankaların, e, Cumhuriyet'in kuruluşundan e, beri süre gelen bankaların çok sıkıntılı bir döneme gireceğini düşünüyorum. Belki orada çok skandal bir şeyler duyacağız. Maddi güvenlik konuları çok ön planda olacak. Dijital e, sisteme olan güven burada çok sorgulanacak bu tutulma sonrasında. Dubhe yıldızı Venüs'ün ikinci evimizde oluşur, lüksle para israfı ile ilgili. Bunlarla ilgili skandal bir takım olaylar duyacağımıza e, neredeyse çok eminim. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Balık burcunun gölge yanlarından birisi kurban olmaktır. Uzun süredir kendinizi bu modda tuttuysanız ya da bir takım olaylarda bunlar neden benim başıma geliyor diye düşünüyorsanız, e, bir de şöyle bakmayı deneyin. Bunlar benim için böyle oluyor diye bakarsanız daha farklı düşünebilirsiniz. Son olarak söylemek istediğim şey, bu tutulma üniversiteler, akademisyenler için de oldukça önemli bir tutulma olacak öğrenciler için. Dikkat edilmesi gereken bir süreç. Ee, özellikle e, internetten yaptığınız alışverişlere çok dikkat edin. Çünkü kandırılmaya, manipülasyonlara, birazcık daha kurban olmaya açık bir dönem. Bunları duyacağız, deneyimleyeceğiz. Gerçekten sert bir döneme girdik. Özellikle Ekim, Eylül, Ekim ayları çok zorlayacaktır bizi maddi ve manevi her konuda. Aynı zamanda bu tutulma bazı tatsız suikast olaylarını da gündeme getirebilir. Özellikle toplumda e, maddi ve manevi olarak güçlü figürlerin e, suikaste uğradığını ya da suikast e, girişiminde bulunduğunu görebiliriz. Birazcık e, açık bir durum. Kurban edilmekle ilgili Balık burcu özellikle on beş derecesi. Dünya açısından ise Pasifik beni çok korkutuyor. Yani inanılmaz derecede korkutuyor. E, umarım güzellikle gelir. E, daha kolay atlatacağımız bir dönemi işaret eder daha sonraki tutulmalar. Ama maalesef ki iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekize kadar bu durumun pek değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü şu anda bir geçiş e, sürecindeyiz. Ve bu geçiş sürecinde e, bazı şeyleri biz kendimiz gönüllü olarak değiştiremediğimiz için belki dünya anne, belki sistem, ismine ne derseniz deyin, bizi buna zorluyor. E, ay tutulmaları bitişle ilgilidir. Belki bu da bizim içimizde barındırdığımız ama bir türlü fark edemediğimiz kendi egolarımızı, kendi kurban olacak modellere sokuş şekillerimizi, daha ayakta duramayışımızı, daha insan ol- olduğumuzun farkında olamayışımızı e, umarım sonlandırır ve yepyeni bir bilinç katar hepimize, tüm insanlığa.
Evet, evren gerçekten çok fazla kopuş, çok fazla bir bitiş, bireysel bağlamda ilişkilere çok fazla yansıyan ve sürüncemede olan birçok şeyi bitirecek. Hepimizin en yüksek iyiliğine olsun ve büyük bir farkındalıkla gelsin. Sevgiler. Hoşça kalın.
Sevgiler.